Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde hız konumuza reaksiyon hızına etki eden faktörlerle devam ediyoruz. Reaksiyon hızına etki eden faktörlerden birincisi sıcaklığın etkisi. Şöyle bir grafiğimiz var arkadaşlar. Kinetik enerji ve tanecik sayısını belirten bir grafiğimiz var. Şimdi T1, T2 sıcaklıklarına baktığınız zaman T2 daha yukarıda kaldığına göre T2'nin sıcaklık yönünde T1'den büyük olduğunu görüyorsunuz. Şimdi biz buradaki sıcaklıkları şu şekilde kullanacağız. T1'in altındaki taralı alanı bu kadar gösterirsek T2'nin altındaki taralı alan bunun tümüdür. Ve T1'in altındaki taralı alanlar dediğimiz ifade bize neyi verecek arkadaşlar? Çarpışan tanecik sayısını verecek bize. Peki bu durumda kimde daha çok çarpışan tanecik sayısı var? T2'de. O yüzden T2 sıcaklık yönünden hem T1'den büyük hem de bakarsanız tanecik sayısı yönünden de büyüktür. Ve biz bu yüzden ne diyeceğiz T2 T1'den büyüklük yönünde? Hem sıcaklık ifadesini kullanacağız, hem çarpışan tanecik sayısı ifadesini kullanacağız arkadaşlar. Büyüktür. Peki bu kinetik enerji olduğuna göre sıcaklığı büyük olanın da kinetik enerjisi nedir diyeceğiz arkadaşlar? Büyüktür diyeceğiz. Peki bakalım neler demişiz. Sıcaklık artışı taneciklerin kinetik enerjisini arttırır. Kinetik enerjisi artışı taneciklerin hızlarının artmasına neden olur ve bu da etkin çarpışma sayısını arttırır. Bunun sonucunda da ne artar diyebileceğiz? Hız artar diyebileceğiz. Peki biz böyle bir tepkimede endo veya egzodan bahsettik mi? Hayır. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Tepkimenin endo veya egzo olmasına bakılmaksızın sıcaklık artarsa tepkime hızı artar diyebileceğiz. Ve gördüğünüz gibi de sıcaklığın aktifleşme enerjisine etkisi yoktur. Yani şuradaki EA'ya bir etkisi yok. İkisinden de aynı yerden geçiyor gördüğünüz gibi. Geldik temas yüzeyinin etkisine. Temas yüzeyi heterojen tepkimelerde katı haldeki reaktifin yüzeyi arttırılırsa tepkime hızı artar. Örneğimize bakarsanız çinko burada katı halde. Buradaki çinkonun metalinin yüzey alanını arttırılırsa K hız sabiti artacak. Bundan dolayı da bizim hızımız ne yapar diyeceğiz? Artar diyeceğiz. Peki maddenin cinsi? Maddenin cinsi arkadaşlar yüklerle ve atom sayısıyla, yani daha çok bağın koptuğu tepkimelerle ilgilidir. Peki zıt yüklü bir tepkime varsa şurada gördüğünüz gibi bu tepkimelerin hızı çok fazladır diyeceğiz. Aynı yüklü tepkimeler oluşuyorsa sorunuzda bunlar da hızlıdır ama kime göre yavaştır? Zıt yüklüye göre yavaştır. Bir de bağ ne kadar çok kopuyorsa tepkimeler o kadar yavaş olur diyeceğiz. Burada da gördüğünüz gibi büyük bir molekül vermişiz ama tepkimesiyle bu tepkime bunlara göre nedir? Daha yavaştır diye yorum yapacağız sorularımızda. Geldik bir diğeri derişimin etkisi. Şimdi derişimlerin çarpımı zaten bize kimi veriyordu arkadaşlar?
Hızı veriyordu. Bu durumda tepkimeye giren maddelerin derişimi arttırılırsa moleküller birbirleriyle daha sık ve etkin çarpışma sağlar. Bu da ne sağlıyor bize? Hızın artmasını sağlıyor. Şimdi şöyle bir örneğimiz var. Burada hız bağıntısı şu katı olduğu için almıyoruz. Sadece oksijene bağlı. Şimdi biz başlangıçta oksijenin derişimini 1 molar kabul edersek burada hızımız R eşittir K'ya mı eşit olmuş oluyor? Geldim. Şimdi K çarpı O2 dediğim zaman bunun derişimini 2 molar kabul edersem burada hızım neye eşit olmuş oluyor? 2K'ya. Bu ne anlama geliyor? Derişim arttıkça hızımız artar anlamına gelir arkadaşlar. Geldik basıncın etkisine. Gaz fazında gerçekleşen tepkimelerde sabit sıcaklıkta kabın hacmi küçültülerek basınç arttırılırsa moleküller birbirine yaklaşır. Birim zamanda etkin çarpışma sayısı artacağından tepkimede ne yapmış olur? Hızlanmış olur. Zaten basınç hacimle nasıl orantılıydı arkadaşlar? Ters orantılıydı. O zaman hacim de kiminle ters orantılıydı aynı zamanda? Derişimle ters orantılıydı. Peki biz hacmimizi arttırırsak derişimimiz ne yapacaktır? Azalır. Derişim azalırsa hızımız ne yapar bu durumda? Azalmış olur. Veya hacmi arttırdığım için basınç azalacaktır. Basınç azalırsa da yine ne yapmış olacak? Hızımız azalmış olacak deriz. Geldik katalizörün etkisine. Katalizörün birçok etkisi var arkadaşlar. Önemlidir de. Katalizör demek önce tepkimeyi hızlandırandır. Bunu bilmemiz gerekiyor. Kimyasal reaksiyona girdiği gibi çıkar. Bu da önemli. Yani bir tepkimeyi başlatmak için katalizör kullanmayız arkadaşlar. Başlanmış bir tepkimede hızlandırmak için kullanıyoruz ve girdiği gibi çıkar. Yavaş basamak, hani bizde yavaş, hızlı, çok hızlı gibi ifadelerimiz vardı. Bunun kime etkisi olacak? Yavaş basamağa etkisi olacak. Yavaş basamağın aktifleşme enerjisini düşürerek reaksiyonu hızlandıran, reaksiyon mekanizmasını değiştiren ve entalpiye etki etmeyen maddelere biz ne diyeceğiz? Katalizördür diyeceğiz. Şimdi iki tane örneğimiz var bakarsanız. İki tane grafik. Şurası kimdi arkadaşlar? Aktifleşmiş kompleks. Gördüğünüz gibi aktifleşmiş kompleksin enerjisini aşağıya doğru ne yapmış? Çekmiş, yani düşürmüş. Bu şekilde tepkime hızını ne yapacaktır? Arttıracaktır. Ve tek bir tepe varsa biz buna tek adım diyorduk. Şimdi geldik adım sayısını ne yapmış arkadaşlar? 2 adım yapmış. Yani bu ne anlama geliyor? Tepkimenin mekanizmasını değiştirir anlamına geliyor. Tek adımdan kaç adıma çıkarmış oluyor yani? 2 adıma çıkarmış oluyor katalizör kullanırsam bir tepkimede.
Geldim bir diğerine. Şu vatandaş eşik enerjisiydi. Şimdi iki tane eşik enerjim var. Tanecik sayım var bir de. Demişiz ki EA2 katalizörlü eşik enerjisidir. EA1 ise katalizörsüz eşik enerjisidir. Bunların sağ taraflarını taralama yaparsanız arkadaşlar bize neyi verecekti? Çarpışan tanecik sayısını verecekti. EA1 bu tarafta çarpışan tanecik sayısı daha az. EA2'yi karalarsak arkadaşlar tanecik sayısı ne yapıyor? Daha fazla olmuş oluyor. Bu nedenle EA2'ye biz ne diyeceğiz? Katalizördür diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi katalizörler miktarı ve kimyasal özelliği değişmeyenlerdir. Bu şekilde bileceğiz. Tepkimenin yönüne de etki etmez. Hız sabitini arttırır. Tepkime hızını azaltan negatif katalizörde biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Bunun tam tersine inhibitör diyeceğiz. Yani arttıranlara katalizör tepkime hızını, azaltanlara ise inhibitördür diyeceğiz. Ve katalizörün de homojen ve heterojen olanı var. Buradaki fiziksel haller tepkimedeki maddelerin fiziksel halleriyle katalizörün fiziksel hali aynı olursa adı homojen katalizör. Tepkimedeki maddelerin fiziksel hallerinden farklı olursa da gördüğünüz gibi katı burada adı da ne olmuş oluyor arkadaşlar? Heterojen katalizör olmuş oluyor.